Hayırlı sabahlar Ahmet Usta, kolay gelsin.
Yasin Mehmet abi.
Yine çalışıyor ha maşallah, karınca gibi, atom karınca. Maşallah maşallah. Adıyaman'ın gülü. Ahmet Usta seni çabuk usta ettiler la. Bir sene olmadı herhalde, iki sene olmadı.
Abi. Abi yanlış söyledin. Sinop, Sinop.
Allah göstermesin. Ne sinop ola, Adıyaman ola.
Bir, bir kelime Kürtçe biliyor musun bak.
Ali.
Ama kırmancı zor hele o.
Ali abi tamam.
Araya kırmancı lima ya.
Aa onu biliyor, başka bir şey bilmiyor.
<laughs> Başka bir şey bilmiyor mu? Vay maşallah, hey maşallah. Ahmet bir ekmeğin içeride kaç dakika durması lazım?
on beş.
on beş dakika ekmek pişiyor mu Ahmet?
on beş metre pişiyor.
Maşallah, maşallah, maşallah. Ahmet sen niye okumadın da fırıncı oldun lan?
Türkiye'de okuyan ne olmuş ki ben olayım?
Ha, yani diyorsun Oxford var da biz mi okumadık?
He.
Ha. Hadi bir bak Ahmet Usta ya. Ekmekler de yakmış içeride ha.
Helal abi.
Dikkat et ha, dikkat et ha. Hadi arkadaşlar bizim Adıyamanların fırını e, kalite. Dobroski. Yani Adıyamanlar neredeyse her bir Adıyamanlı gelir burada ekmek alır. Burada ekmeklerimiz anında sıcak tüketilir arkadaşlar. Beraber pakiroti.
Ben video çek. Abi sigara içiyorum ama.
Sigara içme. Seni çekme, sigara içmedim. Çekmedim seni. Ahmet Usta konuş ya.
Ne konuşayım Mehmet abi?
Nasıl fırıncının yomiyeleri güzel mi?
Sen canlı yayına mı açıyorsun?
İyidir, iyidir.
He? Yomiyeler iyi mi? Yani biz de fırıncı olalım mı Ahmet lan?
Yani o da hem fırıncılar hem eleman arıyor.
Eleman arıyor mu?
He. Görmüyor musun?
İyi. Cihan Usta eleman arıyor musunuz?
Yok.
He? O böyle diyor Cihan Usta, bu niye?
Yalan söylüyor. Arayacak olsam bunu talip bulur.
Hatta buyurdurdun mü? Yani şimdi Kemal Sunal gibi sen bunu karın tokluğuna mı çalıştırıyorsun? Canım, sen bunu karın tokluğuna mı çalıştırıyorsun?
Ahmet'im mi?
He.
otuz bin lira maaş alıyor lan.
otuz lira mı?
Evet.
Vallahi ben alamıyorum. Billahi ben alamıyorum ya. Vallahi helal olsun Ahmet Usta ya.
Abi.
Mesaiyle beraber kırk bin lirayı buluyor.
kırk milyarı buluyor. Ben otuz senedir mesleğin içindeyim. Vallahi ben yirmi lira alıyorum ya. Adam üç senede bunu usta ettiniz.
Evet.
E Ahmet ne yapıyor bu parayla?
Araba aldık.
Borcuna gidiyor.
Araba mı aldın, araba aldın?
Araba aldık.
He? Maşallah. Ola böyle bir iş varsa biz de çalışacak ya. İki sene maşallah sen usta etti. Kira derdin yok, su yok, elektrik yok. He?
Öyle.
Vallahi helal olsun, böyle bir böyle bir benim böyle bir dayım olmadı Ahmet lan.
Herkese nasip olmaz.
He?
Herkese nasip olmaz.
Doğru söylüyorsun. Bu dayıların kıymetini bil. Söylemek istediğim bir şey var mı Ahmet Bey?
Görüşürüz. Allah'a emanet.
Teşekkür ederim. Ee, Allah kolaylık versin usta. Görüşmek umuduyla. Ee, yayınlamaya izin veriyor musun?
İzin veriyorum.
Tamam.